Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün sizlerle birlikte bir bitki videosuyla yine birlikteyiz. Bugün sizlerle bu 5 dal olan incir ağacımızdan 5 yaşında, bu sene 5. yaşına girdi. 4 yaşını doldurdu. Bundan çelikler alacağız ve bu ağacımızda bazı budamalar gerçekleştireceğim. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Birincisi şu sol taraftan başlayalım. Solda dışa yatık olan alt dalı bırakacağım. Yukarıya doğru çıkan dalı keseceğim. Diğer ikinci tarafta yine aynı, bakın sola doğru bir dal çıkıyor. Yukarıya doğru bir dal. Onu yine aynı şekilde çıkaracağım. Diğer bu yukarıdaki dik süren üçüncü olarak gözüken tam ortadaki ağacımızı da yine gövdeyi yaklaşık 80 santim yerden yukarıdan keseceğim. Üst tarafına atacağım. Diğer taraftan yine dışarıya doğru olan bir dalı var. Onu bırakacağım. Diğer en sağdaki 5. olanın da yine sağa doğru bir dalı çıkmış. Onu bırakacağım. Dik olanı keseceğim. Dolayısıyla ağacımız ortası boş, sağa doğru, sola doğru, sağa sola dışarıya doğru bu şekilde yayılmış olarak gelişecek. Gördüğünüz bu sürgünleri de yine şu noktalardan birer göz olacak şekilde, şöyle birer göz olacak şekilde bırakacağım ve keseceğim. Tamamen bu gördüğümüz sürgünleri, yaklaşık 1 metre olan bu sürgünleri çıkaracağım. Tabi bu sürgünleri çıkardıktan sonra atmayacağım. Niçin? Şu anda incirler için köklendirme zamanı. İncirlerin üretme şekilleri var biliyorsunuz, tohumdan üretme veya bu şekilde diplerden çıkan dip sürgünleriyle çoğaltma. Bir de çelikle üretim. Tohumdan üretimlerin aşılanma, fidanların, tohumların gelişme süreci, periyodu oldukça uzun olduğu için genellikle tohumdan üretme, çoğaltma değil de ya dip çelikleriyle incirler çoğaltılıyor veya bu şekilde dal çelikleriyle, özellikle yana giden bu şekilde dallar tercih ediliyor. Bunlar daha erken verime yatıyor. Yukarıya doğru dikine giden fidanlar ise diğerlerine göre bir yıl daha geç verime yatıyor.
Dip sürgünler ise dip sürgünler biraz daha geç verime yatıyor. En erken bu yanlara doğru giden dallar, yan sürgünler. Bunların çelikle üretim zamanı şu anda başladı. İlk donlardan sonra, Kasım'dan sonra Aralık'ın 15'i gibi bunlardan çelik alıp üretmeye başlayabiliriz. Ta ki Ocak ayının sonuna kadar en ideal zaman bu Aralık ayının sonuyla ocağın başı gibi bunlardan dal çeliklerinden çelik elde edeceğiz ve köklendirme ortamına bunları dikmemiz gerekiyor. İncir köklendirmesinde kullanacak olduğumuz bu yan sürgünleri, çelikleri şimdi kesiyorum. Bu ağacın tamamını budayacağım. Bunun tamamını budadıktan sonra bu dallardan çelik elde edeceğim. Bu çelikleri de yarın sabah parça parça hazırlayıp bahçedeki bunlar için hazırlamış olduğum yerlere dikeceğim. Bunların hazırlanma aşamasında sizlerle paylaşacağım. Şimdi bugün sadece çeliklerin kesilişini göstereceğim. Çeliklerimizi bu noktadan keseceğiz. Bu şekilde. Yine bunu, yine bunu, hepsini bu şekilde bu noktalardan kesiyoruz. Çeliğimizi bu noktadan kestik. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde ağacımızın tamamını keseceğiz. Şimdi burada geçtiğimiz yıl köklendirmiş olduğum incir fidanlarını görüyoruz. Bunlar toprakta değil, tabii ki saksıda olduğu için çok hızlı ve gürbüz bir şekilde gelişemiyorlar. Daha kısa boylu bir şekilde gelişiyorlar. Ben de zaten çok uzamalarını istemiyorum. Eğer saksıda çok hızlı büyür, gelişirlerse kökleri birbirine karışıyor. Ve bir sonraki yıl, yani bu sene dikmek için ayırdığımda zorlanıyorum. Onun için şimdi durgun sezonu, bunları arazilerde uygun yerlere dikebiliriz. Şuradan en sağdakini mesela bir tanesini köklemeye çalışacağım. Ne kadar kök salmış, hem nereden kök salmış onu birlikte gözlemleyebiliriz. Gördüğünüz gibi ne kadar kök salmış, tamamen kasayı birlikte hareket ettiriyor.
Bir tanesi de buradaydı. Bunu da köklemeye çalışıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şöyle kökünü ayıralım. Şimdi bunun ne kadar kök saldığını, nasıl kök saldığını birlikte gözlemleyelim. Suyun içine attım. Evet. Şöyle. Evet kıymetli izleyicilerim, nasıl ve nerelerden kök saldığını rahatlıkla görebiliyoruz. Ve köklediğimiz yere koydum. Bakın gördüğünüz gibi burada yaprak yeri var. Bir önceki yılın yaprak yeri var şurada. Hemen yaprak yerinin altından, sağından, solundan, sürgün yerinin göz hizasından, nodyumdan, her tarafından kök salmış. Diğer bir ileriki yaprağın üzerinden de sürgün. Aşağıdaki gözden kök sürüyor. Yukarıdaki gözden de sürgün veriyor. Onun için incirlerde iki göz bırakmak yeterli olur. Kıymetli izleyicilerim, incirimizi budadık. Şimdi budadıktan sonra kök boğaz bölgesini açtım. Kışın sıcak havalardaki yüzle kök oluşturmasın diye hemen oluşturmuş, görüyorsunuz yağmurlardan sonra. Tabana doğru gitsin. Kökler yüzeyde oluşmasın diye ki kuraklığa daha dayanıklı olsun. Şimdi yakından çekeceğim. İncirlerin ne kadar çok kök vermeye müsait bir bitkiler olduğunu, köklenmeye ne kadar çabuk hazır olduğunu göstermek için şöyle bu incirimizin kök bölgesine yanaşıyoruz. Evet, kök uçlarını görüyoruz değil mi kıymetli izleyicilerim? Havai kökleri. Bakın kıymetli izleyicilerim, şurada bunların her biri kök olmaya aday. Burada toprakla buluşmuş. Hemen diğer taraftaki gövdeye geçiyorum. Bir ileriki gövde. Yine bunda da görüyorsunuz. Diğerinde de Yani bu koca koca 4 yaşındaki fidanları bile söksem, başka bir yere taşısam yine orada da bunlar köklenebilir. Hemen bu kök boğazından çıkan yan taraftaki sürgünleri görüyorsunuz. Önümüzdeki aylarda bunları da buralardan alıp uygun yerlere dikeceğim. Sizler de incirinizin kök boğazından çıkan bu şekilde sürgünleri alıp başka yerlere dikebilirsiniz. Böylece incir adediniz de artmış olur. İncir ağacımızdan geriye kalan yaprakları, çürümüş meyveleri ve diğer bitki artıklarını incirimizin hemen arka tarafında böyle bir set yaptım. Bu setin altında buradaki mısır sapları, biber sapları, domates sapçıkları vesaire, yani bu bitki kalıntılarını bahçenin böyle bir tarafında onları gömüyorum. Üzerine toprak atıyorum. Önümüzdeki günlerde yağmur alsın, iyice ıslansın diye, şu anda ıslandı. Güneşli günlerde ortamın ısısı daha da artsın diye bunun üzerine naylon örteceğim. Naylon örttüğümüzde ne olacak? Dışarıdan yağmur gelmediği için içerisi daha sıcak olacak ve bu meyve artıkları burada kompost haline gelmiş olacak. Organik bir gübre olacak. Meyve artıklarını da buraya atıyorum. Tüketmiş olduğumuz meyvelerin kabuklarını, dikmediğimiz çekirdeklerini de yine buraya atıyorum ki organik gübre olsun diye. Ağacımızın son budanmış hali bu. Evet. 5 tane ağaç. Bu şekilde 1-2 sürgün dalı bırakıyorum. Geri kalan tamamını çıkartıyorum. Ki gelecek yıl daha çok sürgün, uzun sürgünler versin. Ve bunların biliyorsunuz tek yıllık sürgünlerin yaprak boğumlarının hemen üzerinde meyve veriyorlar. Kıymetli izleyicilerim, bu kesmiş olduğumuz sürgünümüz bu şekilde 1 metreden fazla bir sürgünümüz var. Şimdi biz bunun köklenmesi için bundan çelik alacağız. Şöyle çeliklerin uzunluğu bir sele. Bakın 1, 2, 3 göz var bunda. Bunu buradan kesiyorum ve şu arayı tekrar keseceğim. Biliyorsunuz nereden kökleniyordu? Şu yaprak Evet, bu yaprağın çıktığı yerin bulunduğu çevreden kökleniyordu. Tekrar yine 3 gözden keseceğim. Tekrar yine 3 gözden. Çünkü bunda boğum araları çok uzun değil. Siz de bitkilerinizdeki bu boğum arasına göre bu mesafeyi ayarlamanız gerekiyor. Şu şekilde bir sele uzunluğunda kesiyoruz ve bunun 3'te 2'si toprak altında kalacak. Şuraya kadar toprağa gömeceğiz. Bu kısmı yukarıda kalacak. Buradan ve buradan köklenecek. Buradan da sürgün verecek. Şimdi bunun kesimine geçiyorum. Evet. Bu sürgünümüzden 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çeliğimiz çıktı. Bunlar dikime hazır hale geldi. Tam dikime geçmiyoruz. Dikime geçmeden önce yapmamız gereken küçük bir işlem daha var. Şimdi onu da yapacağım. Nasıl yapıldığını size göstermeye çalışacağım daha sonra. Birkaç tanesini uyguluyorum. Şu şekilde bıçakla üzerine hafifçe kazıyoruz. Kazıdığımız yerde hemen kök sürgünlerinin çıkacağı yerleri görüyorsunuz. Az önce evet görüyorsunuz. Şu beyaz yerlerden kökler çıkacak. Bu bitki köklendiği zaman, bu çelik köklendiği zaman tekrar sizlerle paylaşırım. Hazırlamış olduğumuz çelikleri daha sonra önceden hazırlamış olduğumuz kum toprak karışımının içerisine iki göz toprak içinde kalacak şekilde dikiyoruz. Ben saksıda köklendiriyorum. Tamamını değil tabi. Bir kısmını saksıda köklendiriyorum. Bu sene bir kısmını da bahçeye dikeceğim. Saksıda köklendirmemin nedeni gerektiğinde başka yerlere taşıyabilmek. Toprakta biliyorsunuz sezonunu beklemek gerekiyor. Veyahut da biraz daha zor oluyor. Ancak saksıda köklendirildiğinde ise bitkileri çok fazla geliştirirseniz bu defa kökleri birbiri içerisine giriyor. Bir sonraki yıl sökmede biraz problem yaşıyorsunuz. Bazı kökleri zarar görüyor. Ancak zaten kök budaması yapılacağı için o da çok önemli değil.
Bu saksıya toplam 25 tane çelik dikeceğim. Daha sonra muhtemelen Haziran ayında veya Mayıs sonunda bunlardan kaç tanesinin köklendiğini sizlerle paylaşmaya çalışırım. Tabii Rabbim ömür verirse, herhangi bir iş mani olmazsa. Evet kıymetli izleyicilerim, sizler de bahçenizdeki incir ağaçlarınızdan veya komşularınızdan alacak olduğunuz incir dallarından, incir sürgünlerinden bu şekilde incirleri çoğaltabilirsiniz. Bahçenizde boş yer kalmamak üzere hem kendinize hem çocuklarınıza hem de torunlarınıza yatırım yapmış olursunuz. Bu maddi sıkıntıları aşmanın tek yolu sürekli üretmek, üretmek, üretmek. Evet kıymetli izleyicilerim, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Videomuzla ilgili duygu düşüncelerinizi videomuzun yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. İncir veya benzeri bitkilerle ilgili sormak istediğiniz soruları videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz. Her nerede yaşıyor veya yaşatılıyorsanız sağlıklı mutlu günler, başarılı yetiştiricilikler dilerim. Mahsulünüz bol, müşteriniz çok, paranız bereketli olsun. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Hoşça kalın.